Selam millet, ben Mocha. Tiny House'da yaşayıp çiftliğin baş mühendisi, güvenlik sorumlusu ve zaman zaman da bahçe mimarı olarak görev yapıyorum. Bugün de bizimkiler yine harıl harıl bir şeyler yapmaya başladı. Sabah sabah ellerine çekiçleri, vidaları almışlar. Sanki dünyanın sonu gelmiş gibi bir acele. Ben de görevimin başındayım tabii. Önce gözlem yapıyorum, sonra havlama seviyesine karar veriyorum. Bugün sanırım sebze yatağı yapacaklar. Yatak deyince heyecanlandım. Benimkinden mi acaba? Ama yok. Bu seferkiler domates, salatalık içinmiş. Yani yine bana yok. Neyse, başlasın bakalım tiyatro. İşte malzeme cephesinden bildireyim. Tahta yığınları, bir çuval vida, gıcırdayan matkap, bir de her işte olduğu gibi kaybolacak bir tornavida. Evet evet, tornavida genelde üç dakikada kaybolur. Ve eldivenler. Ama eldivenleri takmakla takmamak arasında gidip geliyorlar. Ben hep diyorum, tırnağını bahçeye sokarsan bahçe seni tanır. Ama dinleyen kim? Sebze yatakları için bu tahtalardan çerçeve yapacaklar. iki metre uzunluk, bir metre en, kırk santimetre yükseklikmiş. Yani bana göre olimpik havuz. Ama ben yine de toprak gelmeden zıplamam içine. Temizlik önemli. Şimdi montaja başladılar. Ama tahmin ettiğim gibi işler karıştı. Bir tanesi tahtayı ters tuttu. Diğeri matkabı düz taktı ama ters çevirdi. Ben de kenardan baktım ve dayanamadım. Hey! Bu tahtanın nereye konduğunu unuttun mu? Yoksa rüyanda IKEA mı gördün diye bir havladım. Tabii ciddiye almadılar. Sonra vida eğri gitti, el titredi, çekiç parmağı düştü. Hemen göz göze geldik. Mocha haklıymış. Aynen öyle çocuklar, Mocha hep haklıdır. Ama işin sonunda ilk çerçeve birleşti. Gördüm, gururlandım. Kendilerine on üzerinden yedi veriyorum çünkü matkap şarjı bitti. Unutmak klasik. İkinci yatakta bitti. İçine zıplayıp hemen test ettim. Zemini biraz sert ama ayağımı tam bastım. Denge iyi, buradan soğan bile fırlamaz. Bu yatakta maydanoz, roka, dereotu yetişir ama bence moka otu ekelim. Ne mi o? Gölgeye yatmalık serinletici bol patli bir cins. Bunlar yine içine ne ekelim diye tartışıyor. Biri diyor semiz, biri diyor kabak. Ben diyorum ki cracker ağacı ekin. Hem ben yerim hem siz mutlu olursunuz. Kazan kazan. Sonuncusu da tamam. Arka arkaya dizdiler. Adeta bahçede festival havası. Üç kardeş gibi duruyorlar. Yapılmış, test edilmiş ve beklemede. Şimdi sırada toprak ekleme var. Tabii bu da ayrı bir operasyona dönüşecek. Toprak torbalarını biri taşıyacak, diğeri yardım edecek, üçüncüsü kahve içecek. Hep böyle. Ben mi? Ben gölgede izlerim. Arada gelip toprağı karıştırırım. Denetimsiz iş olur mu hiç? Ama son sözüm şu. Bu sebze yataklarının üstüne bir tabela lazım. Mocha'nın gözleminden geçmiştir. Ve günün sonunda yine kazandım. Hem eğlendim hem denetledim. Yarın da topraklama ve sulama testine başlayacağız. Tabii ben çamura batmadan zarafetle yürüyeceğim aralarında. İzlediğiniz için pati dolusu teşekkürler. Bir sonraki projede görüşürüz. Umarım o videoda bana özel bir kemik sandığı yaparlar. Hoşça kalın, tüyleriniz hep parlak kalsın.